5 dakika yürüme mesafesi gösteriyordu az önce.
Galiba dilek diliyorlar. Bak kilitler var.
Ne?
Kilit, dilek diliyorlar.
Ha, evet. Kilitlemişler. Bunlarda da mı var bu Hacı Hoca işleri? Ha? Bak ne kadar eski ya. Ne kadar eski ya.
Çok güzel ama ya. Çok değişik bir yapısı var.
Evet.
<laughs>
Ya ama hiç bozmamışlar ki.
Evet.
Yoksa bu kadar turist nasıl gelecek? Aa geliyor bak şey. O Venedik şeyleri gibi.
Evet.
Binmişler işte, geliyorlar.
Burada daha çok kilit var.
Evet.
Bakar mısın?
İşte kilitleri vurmuşlar. Ha isimler yerinde yazmışlar.
Ok, merci, au revoir.
Kilitlerin üstünde binlerce isim yazıyor.
Küçük var, büyük var.
Evet.
Aa, bu da Venedik şeyi. Gezenler.
Çekik gözlüler dolanıyor.
Çok güzel ya. Şu görüntüye bakar mısın? Devamlı.
Evet.
Ay, suyun derinliği çok az yalnız.
Evet.
Yani 50 santim falan.
Ya anca ne olacak?
Bu kayık nasıl gidiyor kayık burada?
Bizim Halfeti'nin suyu buranın bin misli var.
Nasıl?
Bak bak ama bak şu kapıdaki rölyefe bak, bak şu üstte.
Bak bak kafalarını eğiyorlar yalnız.
Evet. Başka türlü nasıl geçecek köprünün altından? Bak şu şeye, kapılara. Bu ağlayan çocuk da kesin bizim Türklerin çocuğudur. Varsa buralarda bir Türk falan.
Hı hı.
Ha bak orada da gidiyorlar bak gondolla. Bak aradan da geçenler var.
Evet. Bayağı gidiyor herhalde bu yol anladığım kadarıyla.
Bilmiyorum ki.
Bak, bak. Bu ne? Bu da tatlıcı mı? Makaroncu mu?
Makaron satıyor. Bisküvitler el yapımı bisküvi satıyor.
Mag-ano nga ako dyan,
<laughs> El yapımı bisküvi diye satıyorlar işte ya. Turistlere, muristlere. Herkese satıyorlar. Yalnız benim anlamadığım şunun üstündeki bu boyası mı böyle bu binanın yoksa orijinali mi böyle? Boyayla resim mi yapmışlar binanın güzelleştirmek için? Bak öyle bir yapmışlar ki pencereler sanki dışa doğru bak. Yok ya bak şu pencereler sanki dışa doğru ve eğer ki boyaysa bile ne kadar güzel boyamışlar. Şunu diyorum. Bak ya.
Boya ya.
Ama üç boyutlu boyamışlar yani. Öyle güzel boyamışlar ki gel.
Buranın şeyi mi meşhur?
Bilmiyorum ki ne bu ne?
Leyleği mi meşhur? Leylek değil mi ama?
Ne leyleği ya? Ha leylek. Bunlar ne? Acaba? Helva mıdır, ekmek midir? Helva mı bunlar, ekmek mi ne?
Helvaya benziyor yani tatlı bir şey.
He?
Tatlı tatlı.
Helva gibi bir şey. Şunlar ne acaba?
Şu peynir galiba. Peynir şurada şey getirdiği pastalara benziyor. Nimet ablanın getirdiği pastalar var ya böyle tarçınlı falan.
He?
Şunlar. Tarçınlı pasta getiriyordu ya onlara benziyor.
Ne bileyim. Kilosuna bak 70 euro.